Namaz nedir? İnsan için ne mana ve ehemmiyeti vardır? Namaz muayyen vakitlerde hususi hareket ve okuyuşlarla yerine getirilen bir ibadettir. Namaz, İslam'ın imandan sonra gelen en mühim emridir. Dinin direği ve Müslümanlığın temel taşıdır. Namaz, imanın alametlerindendir. Namaz, kul ile Allah arasında yüksek bir nispet, ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir. Namaz, Allah'ın kudretini idrak eden ve büyüklüğü karşısında hayranlık duyan insanın bu hürmet ve hayranlığını en münasip söz ve hareketlerle dile getirmesidir. Yahut da aynı hareketleri tekrarlamak suretiyle bu hürmet ve hayranlık duygularını kuvvetlendirmesidir. Namaz, kulun günde 5 defa Yaradan'ın huzuruna çıkması, divanında durması demektir. Bu yüce divanda arada hiçbir vasıta olmadan her türlü dilek ve ihtiyacını kul bizzat Allah'a arz eder. Ona sığınır, yalnızca ondan yardım diler. Böylece Peygamberimizin Miraç'ta gerçekleşen Allah ile mülakatı hadisesi namaz içinde sembolik olarak yaşanmış olur. Bu sırra işaret için Peygamberimiz namaz müminin miracıdır buyurmuştur. Namaz mahlukatın bütün ibadet şekillerini bir araya toplayan özlü bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre kainattaki bütün mahlukat Allahu Teala'yı devamlı olarak zikir, hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin, Allah'ı zikretmesin ve Allah'a ibadet etmesin. Fakat siz onların bu tesbih ve ibadetlerini anlayamazsınız. Yeryüzünde insan dışındaki canlılara baktığımız zaman esas olarak üç şekilde görürüz. Dik olarak ayakta duranlar, bitkilerin çoğunluğu ile iki ayaklı hayvanlar gibi, yarı ayakta yani eğik olarak duranlar, dört ayaklı hayvanlar gibi yerde sürünenler, sürüngen hayvanlarla bazı bitki çeşitleri gibi bu saydığımız mahluklar yukarıdaki ayetin ifade ettiği gibi ibadetlerini bulundukları şekilleriyle yapmaktadırlar. Fakat insanoğlu namaz kıldığı zaman bu mahlukların ayrı ayrı olan ibadet şekillerini namazı içinde birleştirmektedir. Nitekim namazın bir kısmı ayakta kıyam, bir kısmı yarı ayakta eğilerek ruku ve bir kısmı da yerde secde yapılmaktadır.
Bu da göstermektedir ki namaz Allah'a ibadet şekillerinin hepsinin kendinde toplayan en mükemmel ibadet halidir. Melekler de diğer varlıklar gibi yalnız bir şekil ile Allah'a ibadet ederler. Bu da yukarıda belirttiğimiz gibi ya kıyam, ya rükû ya da secde halinde bir ibadettir. İnsan ise yüksek yaratılışı icabı olarak meleklerin ibadet şekillerini de kendi ibadeti içinde birleştirerek Allah'a kulluk vazifesinde bulunmaktadır. Namaz Allah'ın yüce şanını ve sonsuz kudretini terennüm eden en güzel şekil ve kelimelerden meydana gelmiştir. Namazın içinde tekbir, tevhid, tesbih, medhü sena, hamd, şükür, hürmet, tevazu, tazarru ve niyaz bütün müminlere hayır dua, Peygamberimize salatu selam bulunmaktadır. Kur'an okumak başlı başına bir ibadettir. Namaz da bir miktarda Kur'an okumaktadır. Müminlerin birbirleriyle selamlaşmaları ayrı bir ibadettir. Namaz sonunda selam da vardır. Yine Allah'a göre, yine İslam'a göre tefekkür büyük ibadetlerden biridir. Cemaatle kılınan namazlardan müminler Allah'ın kudretini düşünme imkanına sahip olurlar. Namaz içinde yemeği, içmeyi terk gibi oruca ait yasaklar bulunduğundan namaz da oruçta mevcuttur. Namazın zekat ve hac ile de alakası vardır. Çünkü namaz vücudun ve ömrün zekatıdır. Namazda kıbleye dönülmesi ise hacca bir işaret ve numunedir. Görüldüğü gibi namaz bütün bedeni ibadetleri içine almakta, hepsini birden hülasa ve fihriste olmaktadır. Namazın bu vasıflarına Süleyman Çelebi Mevlidinde şu şekilde işaret etmiştir. Sen ki miraç eyleyip ettin niyaz, ümmetin mi ricanı kıldım namaz? Her kaçan kim bu namazı kılalar? Cümle gök ehli sevabın alalar. Çünkü her türlü ibadet bundadır. Hakka kurbiyetle vuslat bundadır.